Herkese merhaba. Yeni açtığım kanalıma hoş geldiniz. Ee, bundan sonra size kendi çocuğuma aldığım oyuncakları mümkün olduğunca anlatmaya çalışacağım. Çünkü fark ettim ki e, ne kadar ararsam arayayım detaylı bir bilgiye, videoya ulaşamıyorum. O yüzden aldığım oyuncaklardan bir tanesiyle başlıyorum. Fisher Price'ın Köpeciğin Maceraları. Bu kasetli bir oyuncak. Şöyle bastığınız zaman
Yukarı zıpla.
ışığı yanıyor. Ekran sabittir.
Sola, sağa,
Değişmiyor. Kaseti çıkmıyor.
Yapabilirsin. Evet.
Tamamen atari mantığında olan bir oyuncak. Yan tarafları bu şekilde kayıyor. Şuradan açıp kapatma düğmesi var. Bu düğmede
Bir, iki, üç, dört.
bu şekilde sayıları verirken bir aşağı indirdiğimizde yönleri söylüyor. Hemen onu da göstereyim. Müziğimiz bitsin.
Sol, yukarı, sağ, aşağı, mor, kırmızı.
Bu şekilde bir oyuncak. Bence biraz fazla büyük bir el boyutunda. O yüzden benim çocuğumun çok fazla ilgisini çekmedi. Belki siz de almak istersiniz, bilginiz olur diye paylaşmak istedim. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hoşça kalın.